Oraya da bekleriz sizleri. Bugün de bu kale etkinlikleri içerisinde buradayız. Fatma Hanım bizi davet etti. Biz de çalışmaya böyle canı gönülden katılmak istedik. Geldik, çalışıyoruz sabahtan beri. Şu anda benim yaptığım bir soyutlama. Arkadaşım karşıda güller çalışmış. Ben biraz önce yoktum burada. Çok iyi çıkmış ama benimkiler biraz daha soyut güller olacak. Tabii bu belki bir 15-20 dakika sonra oluşmaya başlayacak. Sabahleyin buradan ayrılmadan önce bir ara bir yere gidip gelmiştim. Bu karanfiller çıkmıştı. O ilk çalışmamdı. Heyecanla çalışıyoruz.